Benim klima bozuk, yemin ediyorum aşırı soğutuyor ya. <laughs> Çok soğutuyor. Açıyorum öyle. 20 dakikaya buz gibi oluyor.
Evet arkadaşlar, buradan sponsor klima firmamıza teşekkür ediyoruz. <laughs> Bu videoyu mümkün kıldılar.
<laughs> Klima sponsorumuz olursa çok güzel olur bana.
Keşke klima sponsorumuz olsa lan, çok iyi olurdu bu arada.
Vallahi.
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Moral bozmak yok.
Aynen, moral bozmak yok. Sadece birimiz çıksın da remake ver.
<laughs> Bu arada eğer skin sponsorumuz olmak isterseniz Instagram'dan bize ulaşın.
<laughs> Lütfen.
Lütfen.
Gitme oraya, gitme. Sağında sağında Heaven'da.
Smoke
Bir düşman kaldı.
Berke sana acil bir kulaklık almamız lazım.
Bekle bekle, smoke gitsin.
Kulaklık sponsorlarımız olursa.
Bu benim şey anam.
Sen bir kayasın.